Vallahi Sıtkı'ya anlattım Rıfkı. Hiç kıskanma. Hayır anlatmasam içimde patlayacaktı gerçekten. Aa, aman da aman. En bir sevdiğim, en bir aşık, en bir çakır gözlü abim mi gelmiş? Ay! Ay!
Defne bir dur da bir dur. Oo!
<laughs> İyi be, sevelim dedik. Tabii el kızı gelince kardeş sevmiş, sevmemiş <laughs> çok önemli olmuyor.
Senin tribini yerler fındık.
Ay hiç yağ falan çekme abi. Hı. Ben almam gereken mesajı net bir şekilde aldım. Bakma böyle sevimli sevimli, tribim yarım kalıyor. <laughs>
Kız fındık. Kalk bir çay koy da şu kardeşlik bağlarımızı pekiştirelim ya. Yoksa araya el kızı giriyor da.
Allah Allah. Canım sen kalk koy çayını. Araya el kızı sokan sensin.
Ha. Yani araya bir eloğlu soksan itirazsız her gün çay koyacağım diyorsun.
Koyarım tabii. Yani ben araya eloğlu soksam çay da koyarım, kara lahana da sararım. Yani her türlü yağcılığı yaparım ama sokmuyorum. Hı?
Koymuyorum diyorsun.
Ay, ay üstüme iyilik sağlık. Sen aramızda birini görüyor musun? Yani Rıfkı hariç görmüyorsun değil mi? Ben de görmüyorum.
Laf ebeliği yapma kız. İçime bir kuşku düşmedi desem yalan olur Defne.
Düşmesin kuşku. Kuşkunun dizleri kanar ondan sonra. Sen tut o kuşkunun ellerinden kaldır havaya.
Laf ebeliği yapma kız.
Hı.
Osman amca başta Toprak abim olmak üzere ortalığı böyle ayağa kaldırmaz durup dururken.
Kim? Osman amca. Ay bırak Allah aşkına, babaannemin bir numaralı müttefiği canım. Yani her türlü şeyi yapar onların o gazcıtimi.
Yani boş sallıyorlar diyorsun.
Ay hem de bomboş.
Defne, senin bu Yalın Aras'la aranda bir şey yok değil mi?
Ay ah, ya ne... Ay ben hiç haz etmiyorum ondan lütfen abi.
Anladım. Tamam, ben gideyim o zaman.
Nereye gidiyorsun, eve mi?
El kızıyla buluşmaya.
Ah! Akşam akşam el kızıyla buluşmalar filan. Ne kadar anlayışlı abisi olan el kızları varmış böyle ya. Yani biz bir eloğlu bulsak, buluşsak yandık. <laughs> Teorik olarak. Misalen.
Evet Defne, teorik olarak yanarsın. Oğlum Çınar, teoride iyisin de pratikte yumuşuyor muyum lan ben?
İnsan bir mesaj atar ya. Şirketin otoparkında aşığım diye bağırmasını biliyorsun ama bir mesaj atmaktan aciz. Bak aramayı geçtim, farkında mısın? Hayır ben bugün şirketten erken çıktım. Belki onun bile farkında değil adam. Ay Sıtkı yok, Rıfkı yok, Fino yok. Ben burada salak salak konuşuyorum. He işte boşuna dememişler aşk insanı delirtir diye. <laughs> Tövbe bismillah. Delirtmekle kalmadı, iyi saatte olsunları komşu eyledim. Ya sen delirdin mi? Yalın Aras bu saatte odamda ne işin var?
Seni özledim.
Hı.
Hı.
Ben de özledim.
Şirkete döndüğümde gitmiştin. Neden gittin?
Ha. Ya Yalın söylettirme işte ya.
Sen yoksa telefonda söylediklerinden mi utandın?
Ya. Hı. Yalın ya sen ne zaman gelsen mutlaka birine yakalanıyorsun. Nasıl bu riski göze alırsın?
Defne.
Hı.
Sakin bebeğim, sakin.
Ha?
Ya sen aşıkken hem saf hem tatlı oluyorsun Laz kızı.
<laughs> Bence de oluyorum. Yani en azından saflaştım. Hatta ciddi salaklaştım kesin. Hı. Yalın tamam bak hadi özledin, hasretle giderdin. Hadi sen git. Ya ne demek aşağıya kaçsan toprak, topraktan kaçsan çınar. Vallahi öldürürler bizi ya, mahşerde kavuşuruz cidden.
Defne, dün gece hiç uyumadım.
Ha.
Çok uykum var.
Ha işte bak ne güzel. Hadi bakalım uyusun da büyüsün benim paşam. Hadi yürü git.
Burada uyuyacağım.
Ne?
Seninle.
Vallahi de.
Vallahi. Bence orada dikilme. Uyusan iyi olur. Sabaha şiş gözler çirkin olursun.
Birincisi sevgililer sevgililerini çirkin demezler. İkincisi ben seninle uyuyamam.
Defne, uyumak istiyorum ve bunu seninle yapmak istiyorum. Gel.
Hı.
İtiraf etmek istediğin bir şey var mı?
Uyuyalım.
Nasıl? Giderim var mı? Deli gibi aşıksın bana değil mi?
Delirdin.
Ah be Laz kızı.
Ya ne güzel rüyası.
Rüya değilim.
Hı. Yalın.
Güzelim.
Ben sana çok aşığım biliyor musun?
Biliyorum.
Harika. Sen rüya değilsin.
Değilim demiştim.
Ben biraz önce sesli bir itirafta mı bulundum?
Evet, sonunda.
Ama sayılmaz ki. Ben rüya diye dedim. Asla sayılmaz.
Çamur yapma Laz kızı. Ben şimdi banyoya gideceğim. Sonra uyanık uyanık tekrar alacağım itirafı.
Çok beklersin canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.